Nasreddin Hoca Zaman Yolcusu, İnternet Fenomeni. Zehra elinde Cemil Bey'in tabletiyle bahçede oturmuş bir şeyler izliyor. İzlerken de kahkahalar atıyordu. Nasreddin Hoca Zehra'nın kahkaha seslerini duyup bahçeye çıktı. Allah mutluluğunu daim etsin Zehra kızım. Maşallah, maşallah. Neye gülüyorsun bu kadar? Göster de biz de gülelim dedi. Zehra hemen tableti Nasreddin Hoca'ya çevirdi. Ekranda kedilerin komik videoları duruyordu. Bir yerden bir yere zıplarken düşen kediler mi istersin? Yemeğini beğenmeyip yüzünü buruşturan mı? Neler yoktu ki? Nasreddin Hoca komik kedileri izledikçe o da Zehra'nın kahkahalarına eşlik etmeye başladı. Video sona erince Nasreddin Hoca, ne de komik canlılar şu kediler. Tıpkı bizim Küheylan gibi. Biliyor musun? Küheylan'ı bu kutuya koysak herkes gülmekten kırılır. Ne marifetler vardır onda deyince Zehra heyecanla. Öyleyse sen de Küheylan'ı çek Nasreddin dede. Akıllı telefonunun kamerasıyla çekip bu siteye yükledin mi tamamdır. Bu fikir Nasreddin Hoca'yı çok heyecanlandırmıştı. Hemen ayağa kalktı. Cebinden akıllı telefonunu çıkardı. Ne yani şimdi bunun kamerasıyla video çekip insanlarla paylaşabilirim. Öyle mi? Göster bakayım çocuğum nasıl oluyormuş bu iş deyince Zehra hemen işin inceliklerini anlatmaya başladı. Bak dedeciğim, sadece Küheylan'a değil kendine de çekebilirsin. İnsanlar gün içinde gezerken, sohbet ederken, iş yaparken, seyahat ederken kendilerine çekip buraya koyuyorlar. Başka insanlar da onları seyrediyor. Belki sen de kendini paylaşmak istersin. Nasreddin Hoca Zehra'dan her şeyi öğrendikten sonra telefonun kamerasını açtı. Videolarda gördüğü gibi kamerayı kendine çevirip "Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Nasreddin, bu da bizim Küheylan. Küheylan yavrum, haydi el salla arkadaşlarımıza, haydi" dedi. Küheylan çok heyecanlanmıştı. Büyük bir özgüvenle kocaman gülümsedi. Ön ayağını hafifçe yalayıp yelesini düzeltti. Nasreddin Hoca bu sefer kameraya Zehra'yı gösterdi. İşte bu da bizim kızımız Zehra. Sen de el salla bakayım Zehra deyince Zehra bir an içinde ne yapacağını şaşırdı. O da önüne düşen saçları geriye çekerek gülümsedi ve kameraya el salladı.
Nasreddin Hoca'nın çevresindekileri tanıdığı videosunu yayınlar yayınlamaz binlerce kişi tarafından izlendi. Özellikle de sanki yüzyıllar öncesinden gelmiş gibi giyinen ihtiyar ile onun komik eşeği izleyen herkesi çok eğlendirmişti. Nasreddin Hoca yemek yerken, alışveriş merkezine giderken, otobüse binerken, Kerim'le video oyun oynarken, Zehra'yla piknik yaparken, sahaflara gidip eski yazılı kitapları okurken kendini video kaydına alıyordu. Sokakta onu gören çocuklar heyecanla ellerini çırpıyor. "Bakın Nasreddin dede, hemen gidip bir fotoğraf çekirelim lütfen." Bir süre sonra Nasreddin Hoca'nın çekecek farklı bir şey kalmamıştı. Herkes bu video işinden sıkılmaya başlamıştı. Küheylan bile kamerayı görünce başını önüne eğip görünmemeye çalışıyordu. Böyle olunca izlenme sayıları düştü. Nasreddin Hoca giderek unutuluyordu. Nasreddin Hoca geçmişten geldiğini anlatırsa herkesin yeniden onu çok izleyeceğini düşündü. Cemil Bey'in laboratuvarına kamerasını koydu ve başladı anlatmaya. "Çocuklarım, biliyor musunuz? O fıkralarını okuduğunuz Nasreddin Hoca'yım ben. Cemil oğlumun yaptığı zaman makinesi sayesinde 800 yıl öncesinden bugüne geldim." Video sahiden de dakikalar içinde binlerce kişiye ulaştı. Nasreddin Hoca çok mutluydu. Her güzel yorum keyfini biraz daha yerine getiriyordu. Tam o sırada içeriye iki polis <laughs> memuruyla birlikte Cemil Bey girdi. Nasreddin Hoca neye uğradığını şaşırmıştı. Gülerek, "Ben de nerede kaldınız diye düşünüyordum. Hoş geldiniz polis oğullarım," dedi. Polis memurları ise pek neşeli görünmüyordu. "Yalan yanlış şeyler anlatarak çocukları kandırıyormuşsunuz bey amca. Ne demek zamanda yolculuk yaptım filan. Lütfen videonuzu kaldırın. Anne babalardan şikayet var," dediler. Nasreddin Hoca göbeğini hoplata hoplata gülerek, "Haklısın polis oğlum. Videoyu hemen kaldırıyorum. Bundan sonra sadece Cemil Bey oğlum ve çocuklarla deney yapıp onun videosunu paylaşacağım. Söz. Hatta ilk videomun deneyi bile hazır. Zamanda yolculuk nasıl yapılır?" Polisler bunu duyunca yeniden yüzlerini buruşturdular. Nasreddin Hoca kahkahalarla "Şaka yaptım çocuğum, şaka," dedi. "Bakın ilk deney videom hazır bile. Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Zehra kızım ile birlikte kavanoza yağmur yağdırma deneyi yapıyoruz." Evet, deney de burada hazır. Çok güzel bir şekilde etkinliklerle hazırlamış. Şimdilik bu kadar. Bizi tercih edip izlediğiniz için teşekkür ederiz. Hoşça kalın. Bizimle kalın.